Merhaba, bugün sizin için yine iki ilginç kaynağı yan yana getirip derinlemesine bir inceleme yapacağız. Bir tarafta modern toplumda dikkatimizin nasıl mühendislikle dağıtıldığına, hatta düşünce yapımızın bir şey, çöküş riskiyle karşı karşıya olup olmadığına bakan felsefi bir analiz var.
Hı hı.
Diğer tarafta ise tam da bu medya ortamının içinde kendine yer bulmuş oldukça da tartışmalı bir isim Alman komedyen Oliver Pocher'la yapılmış samimi bir röportaj duruyor. Kariyeri, mizahı, iptal kültürü, medya her şey konuşulmuş.
Evet, yani amacımız burada şey aslında bu iki farklı sesi, biri daha böyle toplumsal bir eleştiri, diğeri çok daha kişisel bir tanıklık, bunları bir araya getirmek. Böylece hani günümüz kültürü, bu sürekli dikkatimizi çeken ekonomi ve tabii kamusal tartışma biçimlerimiz üzerine size daha bütünlüklü bir bakış sunabilir miyiz diye düşündük. Bakalım neler çıkacak.
O zaman ilk kaynakla başlayalım. Gerçekten de iddialı bir soruyla giriyor. Dikkatimiz sürekli bölünüyor, hatta kolektif bir aptallık bir iş modeline mi dönüştü artık? Kaynak bunun öyle tesadüf olmadığını söylüyor.
Evet.
Yani planlı bir sosyal mühendislikten bahsediyor. Dikkat dağınıklığı artık bir yan etki değil, ana ürünün kendisi gibi, değil mi?
Aynen öyle. Kaynak bu mekanizmaları bayağı bir detaylandırıyor. Teknoloji başrolde tabii. Hani şu telefonlarımızdaki bildirimler, kısa videolar, o aşağı doğru kaydırmanın sonu gelmemesi.
Hı hı, sonsuz akışlar.
Evet, işte bunlar dikkatimizi sürekli minik parçalara ayırıyor. Ve işin ilginç yanı bu sistemler beynimizin ödül mekanizmasını hedefliyormuş. Yani bağımlılık gibi.
Öyle mi?
Dopamin döngüleri yaratıyor, arada bir küçük ödül veriyor, bir beğeni, yeni bir video falan, seni ekrana kilitliyor. Hatta kaynak gönüllü kölelik gibi çarpıcı bir laf ediyor. Yani insanlar dikkatlerinin sömürülmesine resmen para bile ödüyor farkında olmadan, abonelikler falan.
Bu teknoloji kullanımı konusunda gerçekten insanı bir düşündürüyor. Peki sonuçları neymiş? Kaynağa göre en büyük tehlike ne?
En büyük tehlike şu, derinlemesine düşünme yeteneğimizi kaybediyoruz, odaklanamıyoruz. Hani o tefekkür dediğimiz şey, eleştirel analiz, bunlar yavaş yavaş gidiyor elden. Eğlence sektörü de masum değil diyor kaynak. Hollywood, o ard arda izlediğimiz diziler, oyunlar, belki de bizi düşünmekten alıkoymak için tasarlanmışlardır diyor.
Nietzsche'nin bir sözü vardı ya konsantrasyonla ilgili.
Evet, kendine odaklanamayan başkaları tarafından dağıtılır gibi bir şeydi.
Ama kaynak diyor ki bugün bu dağılma tesadüfi değil, endüstrileşmiş durumda.
Toplumsal etkileri de var tabii. Kaynak cehaletin neredeyse matah bir şey gibi sunulduğunu iddia ediyor. Bir tür anti-entelektüelizm popülerleşiyor sanki.
Hı hı. Yani bazı fenomenler var, temel konularda bile bilgisi yok ama bu samimiyet gibi pazarlanıyor ve insanlar sırf bu yüzden takip ediyor. Dil de basitleşiyor, emojiler, mimler.
Evet, evet.
Algoritmalar da bunu körüklüyor çünkü amaç doğruyu bulmak değil, etkileşim almak.
Tıklanma, beğeni.
Bu da neyi öne çıkarıyor? Genelde yüzeysel, sansasyonel ya da kutuplaştırıcı şeyleri. Kaynak tam burada Bonhoeffer'in sözünü hatırlatıyor. Aptallık, kötülükten daha tehlikeli bir düşmandır.
Neden peki?
Çünkü kötülüğe direnebilirsin ama organize olmuş, yaygınlaşmış aptallığa karşı daha savunmasızız diyor.
Bu aptallık meselesi ürkütücü. Siyasi yansımaları da vardır bunun mutlaka.
Olmaz mı? Kaynak diyor ki, dikkati dağınık toplum daha kolay manipüle edilir. Siyaset bile eğlenceye dönüştü. Adayın politikası değil, ekranda nasıl durduğu, ne kadar viral olduğu önemli.
Hı hı.
Haberleri alma biçimimiz de değişti. Her şey çok hızlı. Derinlemesine anlamaya vakit yok. Yalan haber hızla yayılıyor. Gerçekle kurgu karışıyor. Bütün bunlar demokrasi için ciddi tehdit, diyor kaynak.
E tabii, çünkü sağlıklı demokrasi bilgili, düşünebilen vatandaş ister.
Kesinlikle. İstersen bu bölümü kaynağın o biraz karamsar öngörüsüyle kapatalım. Kaynak, yavaş ama emin adımlarla ilerleyen bir bilişsel çöküşten bahsediyor.
Bilişsel çöküş mü? Ağır bir ifade.
Evet, yani medeniyetin yaratma, geliştirme kapasitesini kaybetme riski. Çünkü diyor ki, tarihteki bütün büyük işler, sanat, bilim, felsefe hep uzun süreli konsantrasyon ürünü. Bunu kaybedersek yaratıcılığı da kaybederiz. Ve şu ironiye bak, bilgiye erişimimiz hiç olmadığı kadar fazla ama birey olarak belki de eskisinden daha az bilgili, daha az yetenekliyiz.
Gerçekten de bir paradoks bu.
Kaynağın sonunda sorduğu soruyu sana da sorayım. En son ne zaman telefonuna hiç dokunmadan tam bir saat boyunca tek bir şeye odaklandın?
Of, zor soru. Düşünmem lazım.
Şimdi buradan rotayı tamamen değiştiriyoruz ve tam da bu anlatılan medya ortamının içinde yaşayan, hatta belki de onun kurallarıyla oynayan birine, Oliver Pocher'a geliyoruz. Röportajda 25 yılı aşan kariyerinden bahsediyor. Viva'da başlamış, sonra TV şovları, podcastler, şimdi kendi uygulaması var. İlginç bir yolculuk. Kitlesine geçişi iyi anlatıyor. TV'nin düşüşünü, sosyal medya ve podcastlerin yükselişini bizzat yaşamış, kendi stratejisi de ne? Tutarlılık, adaptasyon ve kendi platformunu kurmak.
Adaptasyon derken?
Mesela Stefan Raab'ı eleştiriyor. Hani o da çok popüler bir Alman şovmendi. Diyor ki, Raab 10 yıl önceki formatı yapıyor hala, sosyal medyayı etkin kullanmıyor. Kendisi ise sürekli yeni mecralara yönelmiş. Podcast'ler, kendi uygulaması Pocher App, bu uygulama hem TV'ye alternatif hem de içerik üzerinde tam kontrol sağlıyor ona.
Gelelim en çok konuşulan yanına, o tartışmalı üslubuna. Röportajda bunu kabul ediyor, hani eleştirilere sert cevap veriyor, insanların sinir uçlarına dokunuyor.
Hı. Mizahının hedefe göre nasıl farklı algılandığını da söylüyor. Mesela Michael Wendler'le dalga geçince komedi oluyor ama influencerları hedef alınca zorbalık deniyor diyor.
İlginç bir ayrım.
Dikkat çekmek istediğini de saklamıyor. İşim bu diyor. Ama kendi niş alanını bildiğini de ekliyor. Gelen tepkiler, özellikle hedefin öfkelenmesi onu motive ediyormuş. Doğru yoldayım demek ki diye düşünüyormuş.
Peki şu iptal kültürü, hassasiyetler, bu konularda ne düşünüyor?
O konuda da net, kısıtlanmış hissediyormuş, ironik bir şekilde soruyor. Artık sadece heteroseksüel beyaz erkeklerle mi dalga geçebilirim diye. Çifte standart gördüğünü söylüyor. Göçmen kökenli komedyenler daha rahat konuşuyor bazı konularda ama ben söyleyince tepki alıyorum diyor. Medyayı da eleştiriyor, yargıç gibi davranıyorlar diye.
Komedinin sınırları zorlaması gerektiğini mi savunuyor?
Aynen. Sözlerin eylemler kadar ağır olmaması gerektiğini düşünüyor. Baskı altında özür dilemeyi reddediyormuş. Hatta Luke Mockridge'a da sakın özür dileme demiş. Bu tavrı onu özetliyor aslında.
Siyasi konulara da girmiş mi?
Girmiş. Almanya özelinde göç gibi konuları konuşmanın zorluğundan yakınıyor. Hemen Nazi ya da AfD'li damgası yiyorsun diyor. Siyasetçilerin de bu zor konulardan kaçtığını düşünüyor. Köln seçimlerinde göç konusunun konuşulmamasını eleştirmiş mesela.
Özel hayatı da çok gündemdeydi sanırım.
Evet, ondan da bahsediyor. Şöhretle arası iyiymiş, tanınmaktan rahatsız değilim diyor. İlişkileri hep göz önünde. Özellikle eski eşi Amira ile olan ilişkisi, birlikte yükselişleri, ayrılıkları, şöhretin paranın ilişkilere etkisi üzerine kendi yaşadığı bir örnek gibi anlatıyor. Hatta hipergami kavramından bahsediyor. Yani kadınların partner seçiminde daha üst statüdeki erkekleri tercih etme eğilimi. Kendi ilişkilerinde de bunun rolü olmuş olabilir diyor.
İşte tam burada ilk kaynağa dönmek ilginç olabilir. Pocher'ın bu başarısı ilk kaynağın anlattığı o dikkat ekonomisine rağmen mi var, yoksa tam da o ekonominin kurallarını kullandığı için mi? Onun bu provokatif tarzı gürültüyü yarmak için bir yöntem mi, yoksa tam da o sorunun, yani yüzeyselleşmenin, kutuplaşmanın bir parçası mı? Ne dersin? Bu soruyu biraz da dinleyicimize soralım aslında.
Evet, şimdi bu iki farklı ama aslında konuşan kaynağı birleştirelim. Bir yanda odaklanma yeteneğimizi, derin düşünme kapasitemizi kaybeden bir toplum analizi, hatta aptallaşan bir toplum belki de.
Diğer yandaysa tam bu ortamda tartışma yaratarak, provokasyonla, filtresiz bir dille kendine yer açan, başarılı olan bir medya figürü.
Bu bize modern dünyanın bir ikilemini sunuyor sanki. Bir yanda dikkatimiz çalınıyor, düşünsel derinliğimizi kaybediyoruz, kaynak birin uyarısı. Diğer yandaysa tam bu kaotik ortamın kurallarıyla oynayıp provokasyonla dikkat çekerek başarılı olanlar var, Pocher örneği gibi. Belki de başarının tanımı ve bedeli değişiyor bu yeni çağda, değil mi?
Bağlantıları somutlaştıralım biraz. Pocher'in başarısı, ilk kaynağın anlattığı o parçalanmış dünyada dikkat çekmeye dayanıyor. Sosyal medyayı kullanması, podcast'i, uygulaması. Bu manzaraya ne kadar uyum sağladığını gösteriyor. O çatışmacı uslubu, mesela Bildschirmkontrolle, hani ekran kontrolü gibi, eleştirdiği kişilere laf soktuğu seri, tam da ilk kaynağın eleştirdiği türden içerik. Kısa, sansasyonel, kutuplaştırıcı.
Evet.
Ama aynı zamanda bu üslup onun duyulmasını sağlıyor. İşte kritik soru. Bu tarz o toplumsal kutuplaşmayı, yüzeyselleşmeyi körüklüyor mu, yoksa dikkati dağılmış, uyuşmuş topluma gerekli bir elektroşok mu?
Zıtlık çok net. İlk kaynak dikkat dağınıklığını basitleştirmeyi zararlı görüyor, medeniyet için tehdit diyor. Pocher ise bu çağın araçlarını sosyal medya, kısa format, provokasyon, kendi etkisi ve kariyeri için ustaca kullanıyor.
Hı hı.
Röportajda hep diyor ya, 25 yıldır buradayım, sırrım adaptasyon diye. Biri tehlike çanları çalıyor, diğeri o tehlikeli denen ortamın kurallarını çözmüş oynuyor. Ciddi bir gerilim var burada.
Kesinlikle. Bu da bizi şu özgünlük ve performans arasındaki çizgiye getiriyor. Bu iki kaynakta da var bu tema. İlk kaynak siyasetin bile performansa dönüştüğünü söylüyordu. İkinci kaynakta Pocher kendi personasını nasıl bilinçli inşa ettiğini anlatıyor. Influencerların hayatlarını performans olarak sunması da var. Pocher de kabul ediyor bunu bir yerde. İşim eğlendirmek, tabii ki performans sergiliyorum diyor.
Gerçek kişilik nerede bitiyor, sahne personası nerede başlıyor, çizgi bulanıklaşıyor.
Aynen öyle.
Peki tüm bu konuştuklarımızdan sonra sizin için ne kaldı geriye? Bir yanda odağımızı, düşüncemizi etkileyen bir dikkat mühendisliği var, diğer yanda bu sistemde provokasyonla yolunu bulan bir komedyen portresi.
Önemli çıkarımları toparlarsak. Birincisi, dikkatimizi yöneten mekanizmaların ne kadar yaygın ve bilinçli olduğunu fark etmemiz lazım. Kaynak 1 bunu gösterdi. İkincisi, Pocher gibi figürlerin bu karmaşık ortamda ayakta kalma stratejilerine adaptasyon, yüzleşme, kendi platformunu kurma, provokasyon daha iyi anlıyoruz. Kaynak 2 bunu gösterdi. Ve tabii arka planda hep o tartışma var. İfade özgürlüğü, hassasiyetler, medyanın rolü, iptal kültürü.
Bu derinlemesine incelemeyi bitirirken size de son bir soru bırakalım o zaman.
İlk kaynak bizi derin düşünme yeteneğimizi kaybetme tehlikesine karşı uyarıyor, konsantrasyonun değerini anlatıyor. İkinci kaynaktaki Pocher ise rahatsız edici bile olsa gerçeklerle yüzleşmenin, tabuları yıkmanın, sınırları zorlamanın önemli olduğunu savunuyor. Günümüzün bu hızlı, gürültülü, karmaşık ortamında siz hem bilgili ve odaklanmış kalmayı hem de gürültüye ya da öfkeye kapılmadan gerekli gördüğünüz hatta rahatsız edici kamusal tartışmalara katılmayı nasıl dengeliyorsunuz? Sizin için o sağlıklı eleştirellikle yıkıcı kutuplaşma arasındaki çizgi tam olarak nerede bitiyor?